Şimdi arkadaşlar, borsada inanılmaz bir tahtacılar meselesi var. Asıl çoğu kimsenin bahsetmediği mesele. Erdoğan'ın elindeki tahtacılar diye özel haberini Oda TV yapmış ve bu habere göre de çok asıl bomba olan bu. Bürokratlar ve genel müdürler var deniyor. Şimdi haberin içeriğini ben sizinle, yani siz de zannediyorsunuz ki hani biz borsada oynuyoruz diye. Şimdi devletin diyor ki haberde, haberi yapan da Oğuz Ok, bürokratlarının aracılar vasıtasıyla borsada yatırım yapması külliyede rahatsızlık yarattı. Bakın, Türkiye'de yaşanan yüksek enflasyon vatandaşı başta borsa olmak üzere pratik yoldan para kazanabileceği mecralara itti falan filan. Oda TV'nin edindiği bilgiye göre borsaya yönelen milyonlar arasında devletin üst düzey bürokratları ve devlet kurumlarında görev alan genel müdürleri de yer alıyor. Söz konusu isimlerin aracılar vasıtasıyla borsada işlem yaptığı, bu durumun külliyede derin bir rahatsızlığa sebep olduğu söyleniyor. Abi adamlar zaten çoğu 3 maaş, 4 maaş falan alıyor. <laughs> Ama şu da haklı değil mi? Ya abi biz bunları TL'den alıyoruz. Nereye koyalım ki yani? Eriyor gidiyor 2 günde diyor herhalde. Bürokratların mal mülk de alamıyorlar göze batacağı için galiba. Bürokratların borsada tahtacılık yaptığı öğrenildi. Adil paylaşım olmayınca bunlar oluyor arkadaşlar. Mesela Avrupa'da çok fazla evden kâr edemiyorsunuz. Çünkü sizden aidatı siz verirsiniz. Kiracınız olsa bile işte sizden bilmem ne vergisi keserler, onu yaparlar, bunu yaparlar. Yani siz rantiye olamazsınız Avrupa'da. Çok zordur hakikaten. Yani çok zordur. Mümkün değildir hatta. Ama Türkiye'de hem rantiye olabiliyorsunuz, yani hem 5-3-5 maaş alabiliyorsunuz, hem diğer mesela işte insanlar asgari ücret falan falan bunları konuşurken siz bu görüşmelere Maybach'lerle gidebiliyorsunuz veya Mercedes'lerin bilmem ne modeliyle gidebiliyorsunuz. Bu hiç rahatsız etmiyor. Ama sonra mesela hani Tuncay Özkan gibi veya onun başka meclisteki kardeşleri gibi vatan, millet, Sakarya diye kandırabiliyorsunuz yani. Neyse, bürokratların borsada tahtacılık yaptığı öğrenildi. Düşünün bir de tahtacılık yani. Hani şeye gel gel diyor yani, kerizler gelsin. Lan zaten 2 kuruş veriyorsunuz millete. Bir de milletin 2 kuruşuna göz dikiyorsunuz. Bu odur yani. Borsada spekülatör dışında bir hissede en çok lot sayısına sahip kişiye tahtacı deniyor, açıklamış. Tahtacı hisseyi kar realize etmek ya da tavana sürüp tabana çekerek hissede spekülasyon ve manipülasyon yapabilecek maddi olanağa sahip kişi anlamına geliyor. Çok teşekkürler, açıklamış. Külliyenin de borsada işlem yapan bürokratlar için harekete geçeceği ve Erdoğan'a verilmek üzere bir liste hazırlandığı Ankara kulislerinde konuşuluyor diyor. Ben bunun olacağını hiç sanmıyorum. En fazla yani bunların açığa çıkarılacağını sanmıyorum. Öyle bir güvencim yok. Nedenini de size birazdan söyleyeceğim başka bir yoldan. Erdoğan Borsa İstanbul'da ne dedi demiş.
Manipüle etmeye çalışan tamahkarlara meydanı boş bırakmayız sözleri dikkat çekti. Taşkesenoğlu'yla gündeme geldi. O da aynı şeyi söylemiş zaten. Türk Hava Kurumu Üniversitesi Rektörü Ünsal Ban'ın 2,5 milyon doları borsada batırdığı iddiası üzerine uzun süre gündemi işte meşgul etmişti, aile hesabı falan diye. Devlet memurları borsada işlem yapabilir mi? İşin tabii bir diğer yanı da bu. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 28. maddesinin 1. ve 2. fıkrasında memurlar Türk Ticaret Kanunu'na göre tacir veya esnaf sayılmalarını gerektirecek bir faaliyette bulunamaz diyor. Ticaret ve sanayi müesseselerinde görev alamaz, ticari mümessil veya ticari vekil veya kolektif şirketlerde ortak ve komandit şirkette komandite ortak olamazlar ifadesi yer alıyor. Bu kanun memurlara ticaret ve diğer kazanç getirici faaliyetlerde bulunma yasağı getiriyor. Yani yine üst düzeysen, bürokratlar memur sayılıyor mu? Evet, sigortası varsa devlette memur sayılıyor. Doğru, üst düzeyde olsa. Ama bu herhalde biliyorsunuz bütün kanunlar artık alttakiler için geçerli ya neredeyse. Ve borsada 2 günde 590 bin kişi kaçtı. 610 milyar TL yok oldu. Bakınız bürokratlar. Öte yandan Borsa İstanbul'da son dönemde yaşanan büyük çalkantı yatırım sayıları ve piyasa değerlerine de yansıdı. Bu haftanın ilk 2 gününde borsada rekor sayıda kişi hesap kapattı. Acaba niye? Merkezi Kayıt Kuruluşu verilerine göre 22 Aralık Cuma günü 8 milyon 486 bin 149 olan borsadaki hesap sayısı 2 günde toplam 590 bin 793'e düşüşle 7 milyon 895 bin 356'ya geriledi. Borsa İstanbul'da 22 Aralık Cuma günü biten haftada 87 bin 327 kişi hesaplarını kapadı. 10 trilyon 130 milyar TL olan borsadaki şirketlerin toplam piyasa değeri 26 Aralık Salı günü 9 trilyon 520 milyar TL'ye geriledi. Böylece 2 günlük toplam piyasa değeri kaybı 610 milyar TL'ye ulaştı. Geçen hafta da borsada piyasa değerinde toplam 260 milyar TL'lik kayıp yaşanmıştı. Yani Erdoğan'ın uyarısıyla mı diyeyim artık, siz ona ne derseniz deyin. Birileri tahtasını kapatıyor, tasını tarağını alıp kaçıyor. Birileri de yani kaçmak için yol yapıyor diyelim biz size. Şimdi de arkadaşlar olayın daha da enteresan bir yanı var. Diyeceksiniz ki yok artık, ne alakası var? Göstereyim, buyursunlar. Şimdi bu beyefendiyi tanıyorsunuz diye düşünüyorum. <laughs> Diyor ki bu Süleyman Demirel'den kalma bir alışkanlık. Hani eski genel başkan veya eski cumhurbaşkanı yerine Süleyman Demirel şeyi başlattı işte Türkiye'nin bilmem kaçıncı cumhurbaşkanı işte Süleyman Demirel arıyor. İşte protokolünü öyle kurardı Süleyman Demirel.
Bu da CHP'nin eski genel başkanı denmiyor. 7. genel başkanı deniyor. Yani ben eski genel başkanı diyeceğim. Kılıçdaroğlu sessizliğini patronlar dünyası için bozdu ve borsaya dair çarpıcı iddialarda bulundu. Diyor ki borsada manipülasyon yapıldığı iddialarını en çok dillendiren ve borsada soruşturma başlatmayı kazanması halinde seçim vaadi olarak duyuran CHP işte eski genel başkanı Kılıçdaroğlu patronlar dünyasının sorularını yanıtladı diyor. Ali Kemal Erdem haberleştirmiş burada. Diyor ki Kılıçdaroğlu işte 17 Kasım 2022, 5 Ocak 2023, 7 Şubat 2023 başta olmak üzere farklı tarihlerde açıklamalarda borsada oynayan küçük yatırımcıların soyulduğunu belirtilmişti. Valla 7 Şubat'taki depremle alakalıydı arkadaşlar. Hatırlarsanız Türkiye'de bir deprem olmuş ve bu depreme ilişkinde o borsa kapanmamıştı 2-3 gün hatırlarsanız kapanması gerekiyordu. Çok şaibeliydi. Düşünsenize oradaki aracı kurumlar veya işte hisseleri olan insanların öldüğünü, rahmetli olduğunu, bunu çok tartışmıştık. Hatırlayan belki hatırlıyordur. O şaibeler ne yazık ki hala devam ediyor. Şimdi SPK'nın önüne gitmiş, seçim kazanırsa borsaya soruşturma sözü vermişti. Deprem bölgesinde insanlar, buyurun tam dediğimi, bir canı daha nasıl kurtaralım diye mücadele ederken, insanlar nasıl geçiniriz diye çadır beklerken 380 bin küçük tasarruf sahibinin deprem anında soyulmasını asla kabul etmiyorum iddiasında bulundu demiş. Kılıçdaroğlu seçimden sonra da bu açıklamalarına devam ettiğini belirtiyor. İşte borsa manipülatörleri sizin gözünüzün yaşına bakmayacağım vesaire vesaire diyor. Borsanın kapatılmadığı o dönemde kimlerin bu kararda etkili olduğu paylaşılması gerekirdi diyor. Bunu anladık. Şişirme operasyonu yetkililerin gözüne önünde. Devlet Bahçeli de bana cevap yetiştirmekle uğraşıyordu demiş. Borsada çetevari manipülatör grupların varlığı bir gerçektir. Varlığından, diyor ki borsada çetelerin varlığından bahsettiniz. Bunu biraz açıklayabilir misiniz? Kim bu çeteler? Organize suçlar mı yoksa çıkarları için anlık bir araya gelip dağılan kişiler mi demiş. Borsada çetevari manipülatör gruplarının varlığı ve bazı şirket hisselerindeki manipülasyon ve insider vakalarında hakim ortaklarının da işin içinde oldukları inceleme raporlarına konu olmuş bir gerçektir. Manipülasyon operasyonları yurt içi ve yurt gereğinde dışı hesapların da kullanıldığı organize hareketlerdir. Bu operasyonlarda yurt dışı hesapların kullanımı takibi güçleştirse, burada önemli olan takipteki kararlılık ve yaptırım sisteminin etkinliğidir. Aslında sermaye piyasamız AB mevzuatı falan filan, temel sorun tıpkı anayasanın uyum konusunda olduğu gibi mevzuata değil siyasi iradenin de gereği gibi davranması falan falan. Kara para kurtarıcı gibi görülüyor demiş. Türkiye Varlık Fonu bir kara kutudur. Bu doğru, buna ben de katılıyorum ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun burada açıklaması, şurada biraz büyütebilirim, siz daha net belki görmek istersiniz.
Şimdi burada çok önemli bir şey söylüyor aslında Kemal Kılıçdaroğlu. Diyor ki ülkemizde maalesef uygulamada beklenen caydırıcı etkinlik yok. Hukuksuzluk diz boyu. Sanki 13 yıl ana muhalefet lideri de bendim biliyorsunuz. Siyasi irade kara parayı kurtarıcı gibi gören iradedir. Sürekli tekrar edilerek çıkarılan af düzenlemeleri bunun delilidir. Vergi cennetleriyle ilgili liste hala yayınlanmamıştır. Ülkemizin gri listede olmasına sebep de siyasi iradenin yarattığı bu kara tablodur. Bu tablo içinde yargının rüşvet ve skandallarla dolu çürümüşlüğünü de eklediğinizde borsada gerçekten yatırımcıları soyan çetelerin bu kafayla temizleneceğini düşünmek saflık olur. Bu nedenle bazı vakalardaki münferit idari yaptırımlara bakarak borsadaki sistematik bir şekilde yatırımcıyı koruma düzeni sağlandığını düşünmek mümkün değildir demiş. Varlık fonunda bir kara kutu diye söylemiş. SPK'nın sistematik kriz şartları yaratan bu tablodaki rolünün sorgulanması gerekir. Uluslararası yatırımcıların borsadan uzun süredir çıkmanın falan filan milyarlarca lirayı bulan vurgunlar yapıldığını herkes biliyor falan gene şey yapmış. Ya Kemal Kılıçdaroğlu gene konuşmuş da Zülfiyar'e dokunmamış yani. Hani öyle denir ya, Zülfiyar'e dokunan bir açıklama değil. Bunları zaten hani herkesin bildiği şeyler. Yani evet, varlık fonu bir kara kutu mu? Evet yani. Çünkü ne olduğu bilmiyor, şeffaflık yok, bir bilgi verme yok. Şöyle bir durum yok. Mesela biz Turkcell'in en basitinden söylüyorum varlık fonunda deprem parası vaat etti arkadaşlar. Biz deprem parasını ödemediğini tesadüfen öğrendik. Ben burada haberlerini yaptım. Hala da ödemedi. Kalanını yeni yılda falan bölük pörçük yok. Yönetimi toplamam lazım. Yok şunu yapmam lazım. Sanki olağanüstü toplayamazmış gibi. Hani devletin bir elinden bir eline böyle eli titreyerek aktardığı para. Valla ben size şöyle söyleyeyim. Paranız varsa Türkiye'de çok düşünün yani ne yapacağınızı. Çünkü bu ekonomik alandaki şeyler, yani gerek manipülasyonlar, gerek bu hukuksuzluk, gerek güvensizlikler meselesinden valla yani neredeyse ayla yıldız arasına bir muz koyabileceğiniz bir şeye geldik yani duruma geldik. Keza bakın anayasada yaşadıklarımız hani burada örtüşüyor. O yüzden çok çok dikkatli olun. Yani küçük birikimlerde bir şey olmaz da büyük anlamda şeyleriniz varsa, yatırımlarınız varsa ben size dikkatli olmanız açısından tavsiye ediyorum. Sonrasında ne olur bilmiyorum.